Merhabalar, ben Başak Mağazacılık'tan Ramazan. Bugün sizlere S N iki yüz otuz dört V W sıfır sıfır D T olan dört programlı bulaşık makinemizin tanıtımını yapacağım. Cihazımızda kırk beş derecelik program, altmış beş derecelik program, elli derecelik eko program, eko program ve yetmiş derecelik ağır yıkama programı içerisinde mevcut. Cihazımızda kendimiz yıkama programımızı ayarlayabiliyoruz. Buradan süremizi ayarlayarak iki saat sonra, üç saat sonra, yirmi dört saate kadar yıkamayı erteleyerek otomatik olarak yıkamaya başlatabiliyoruz. Cihazımızda yarı sepet özelliği içerisinde mevcut. Eğer cihazımızda üst tarafı bulaşık koyarsak cihazımız üst tarafta yıkama yapıyor. Alt tarafı bulaşık koyarsak alt tarafta yıkama yapabiliyor. Hijyenik Plus yıkaması içerisinde mevcut. Zamanla filtrelerimizde yağlanma olursa eğer bu programla cihazı boş bir şekilde çalıştırdığında cihaz otomatik olarak e, filtrelerini temizliyor. Cihazımızın içerisinde on yıllık paslanmamazlık garantisi var. Cihazımızın üst sepetinde bir asansör sistemimiz mevcut. Şu şekilde indirip kaldırıp ekstradan alanlar sağlayabiliyoruz kendimize. Cihazımızın tabanı tamamen çelik ve cihazımız, e, P H değerlerini kendisi otomatik ayarlıyor. Belediyeden gelen suyu arıtarak cihaz içerisine veriyor. Bardakla tabaklarda herhangi bir çizilme olmuyor ve inverter motoru cihazımız.